Kai, Timo, Romelu, The flank, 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 Gustaş.
Hocam. Hocam. <laughs> Hocam.
Söyle Kepa.
Hocam. Hocam. Ee, ben hazırlanıyorum ha.
Kepa biliyorsun sen iyi bir penaltı kalecisisin. Bu içerideki de sürekli yiyor. Ben de düşünüyorum. Yani kafamda böyle bir şey var bana.
Yok ben zaten sizin düşmenize fırsat vermiyorum. Ben hazırlandım, giyindim ben.
Maşallah var.
Söyledim de numarayı da verdim.
Oldu Kepa bu iş. Ben seni yüz on dokuz, yüz on dokuz gibi alırım.
Giriyorum. Kaç gibi gireyim? Tamam.
Çünkü sen geri zekalısın. Seni yüz on beşte alsak yüz on sekizde yersin.
<laughs> Hocam ben çalıştım zaten.
O yüzden <laughs>
Bak bu benim su şişem. Burada bütün hepsinin nereye atacağı var. Tek tek yazdım.
müthiş, müthiş, çok güzel.
Hocam şu şu maçta beni mi çıkarıyorsun?
Çıkıyorsun.
Çık çık.
Mecburum.
Ayrıca ben çıkıyorum, bu mu giriyor Allah aşkına?
İstatistiklerinizi karşılaştırdım.
Bu adam daha önce neler neler yaptı.
Ya istediğini yapsın kardeşim.
Nereye? Beni de çıkartmaya çalıştılar.
Futbolun ee,
Ya ben Afrika Kupası'nı penaltılardan alıp geldim ya.
Yiyorsa çıkma lan, ben çıkmadım. Yiyorsa çıkma, ben çıkmadım. Beni de çıkarmaya çalıştılar, çıkmadım.
elimde elimde notlar var.
Ben efendi adamım, senin gibi değilim.
Ne demek istiyorsun?
otuz iki penaltının otuzunu yemişsin. otuz iki penaltının otuzunu yemişsin. Bu yirmi dört penaltıda on yedi yemiş.
Tamam, benim bir şans daha verin ya.
Ya burada şans verilir mi? Kupa var ulan kardeşim.
Ayrıca ben çok yani ma- maç boyunca çok iyi oynadığımı düşünüyorum.
Çık lan şuradan. Hala bıdır bıdır konuşuyor. Çık.
Çıkacaksın.
Geç Kepacığım.
Geçtim.
Yazıklar olsun.
Hadi Kepa getir bu kupayı göreyim.
Size yazıklar olsun.
Tamam. Şimdi böyle bir an canlandı. Şimdi penaltılara geçiyoruz.
Evet. Geçiyoruz.
Birinci penaltı.
Ya ne oldu?
Allah senin belanı vermesin.
Ne oldu?
İkinci penaltı.
Puh senin yolların.
Hepsine böyle. Ne oldu?
Üçüncü penaltı.
Ee?
Allah seni kolsuz bacaksız herif.
Dört, beş,
Puh.
Daha köşe bilemedi adam.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Arada bir Van Dijk atıyor. Böyle bir mal gibi kalıyorum ben.
Bak bir şey diyeyim mi? Hoca sana bir şey diyeyim mi? Bunu aldın, bunun penaltısıyla kaybederiz biz. At.
Öyle gözüküyor. Ben de biraz
Ya ya
Sıra bana geldi.
oraya geldi o iş.
Elim ayağım titriyor hocam.
ya.
Elim ayağım titriyor hocam.
Ulan bari Kelleher'inkini tutsaydın. Allah seni kahretsin be.
E, elim ayağım titriyor hocam.
Puh.
Neyse ben gideyim de bir uğrayayım.
Kaleciden beri yedi.
Tak koydum.
Allah senin ayağına koluna ayrı ayrı kahretmesin.
Allah.
Öküzümün öküzü.
Hocam kusura
Bir özür dile.
Hayvan oğlu hayvan.
bakmayın, bir problem oldu.
Bir özür dile.
Senin problemine de senin Allah puh.
Ben diye düşünmüştüm, hazırlanmadım. Bir de sıcak değilim ya ben. Pardon.
Özür diliyorum Mendy'cim. Bundan sonra kolun bacağın çıksa kale sende.
Yani bir madalya kaybettirdik hocam.
Madalyana şimdi ben elim ayağım tutuyor zaten sinirlenmişim.
Bir şey olmaz. Lig kupası o kadar önemli değil zaten hocam.